Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Büşra. Bugün sizlerle bir ürün denemesi videosu çekeceğim. Aynı zamanda ürünü sürdükten sonra birazcık da makyaj yapacağız. Bugün deneyeceğim ürün bee Beauty'nin C C kremi. Cildinize ilk sürdüğünüzde bir nemlendirici gibi beyaz yapıda. Ama cildinizde dağıttığınızda o ürünü fondöten, böyle fondötenimsi bir kıvam oluyor. Bir C C kreme dönüşüyor. Bu aralar çok ünlüydü. Özellikle TikTok'ta falan. Ben de denemek istedim sizler için. Fiyatı otuz T L, bakalım nasıl, hiç kullanmadım. Umarım güzeldir. Üzerinde cilt rengini düzenler. Tagra Caps denilen bir şey varmış. Hyaluronik asit varmış. Kafein ve yeşil çay varmış. Aynı zamanda S P F otuz içeriyormuş. Tüm cilt tipleri için uygunmuş. Herhangi bir rengi yok. Bu ürünün şöyle bir iddiası var. Cildinize sürdüğünüzde kendi cilt tonunuzun rengini alıyor. Yani herhangi bir, bir renk seçmenize gerek yok. Şöyle aldım elime, beyaz yapıda. Bembeyaz, normal bir nemlendirici gibi. Çok almayacağım. Cildimi de nemlendirmeyeceğim çünkü nasıl bir ürün olduğunu bilmiyorum. Yani belki çok iyi nemlendiriyordur ve almama gerek yoktur. Şimdi bunu dağıtıyorum. Rengi değişiyor. Çok ince. Tıpkı bir krem gibi. Kapatıcılığı yok denilecek kadar az. Ama hmm, biraz daha süreceğim. Bu arada ilk rengi şu şekilde. Elinize aldığınızda şöyle bir rengi var. Daha sonra bunu cildime süreceğim. Tekrar ikinci katı bir süreceğim. Pek bir kapatıcılık özelliği yok. Ama kapatma gibi bir vaadi mi var? Onun, vaadi var mı onu da bilmiyorum. Hemen bakacağım şimdi üstünde ne yazıyor. Bir bakalım. Kapatıcılık özelliği varmış. Çizgi ve kırışıklık görünümünü azaltıyormuş. Nemlendiriyormuş. Cildimizi canlandırıyormuş. Yenilenmesine yardımcı oluyormuş cildimizi ve tazeliyormuş. Şimdi eğer normal günlük bir makyaj yapacaksanız güzel bir ürün ve cildinizi böyle pek ım, yormayacak bir ürün. Fondöten gibi değil ve cildimde şu an hiçbir şey yok gibi. O görünümü çok hoşuma gitti. Hemen emildi bile cildim. Hem şu an cildim nemli hem de birazcık aslında şuradaki lekelerimi nötrledi diyebilirim. Yani ilk halini gördünüz az önce. Şu an birazcık daha az ve gerçekten de tamamen cildimle bütünleşti renk olarak da. Şu an cildimle aynı renk.
Yani sevdim garip bir şekilde. Çok eğer kapatıcı bir ürün bekliyorsanız beklemeyin çünkü çok kapatıcılığı kesinlikle yok. Ama günlük, günlük o kadar güzel ki yani günlük bunu sür çık. Öyle bir ürün. Hem içinde S P F otuz varmış. O da gayet güzel. Öyle olması. Ve böyle fondöten yanlış seçmeyin, rengini yanlış seçme gibi bir durum da söz konusu değil. Çünkü bir krem alıyorsunuz ve kendi cilt tonunuzla aynı renge dönüşüyor. Böyle çok azıcık bir kapatıcılık özelliği var. Cilt tonunu da bence eşitliyor. Göz altlarımı birazcık nötrledi diyebilirim. Ben göz alt ve göz üstlerimi, göz kapaklarıma da sürdüm. Evet, memnun kaldım. Kesinlikle memnun kaldım. Şu anlık sevdim. Üründen pek ümitli değildim aslında. Çünkü bir krem sürüyorsunuz, C C kreme dönüşüyor. Yani pek inanmamıştım aslında. Düşündüğüm gibi çok kapatıcılık özelliği vermedi. Bu arada birazcık kapatıcı süreyim. Makyajımıza devam edelim. Ama şuralarımı biraz daha kapatacağım. Ama beklediğimden çok daha iyi çıktı. Günlük olarak kesinlikle kullanırım günlük makyajlarımda. Yani direkt nemlendirici gibi, bir de uygulanması çok kolay değil miydi? Böyle hemen sürdünüz, dağıldı hemen iki dakikada. Tıpkı bir nemlendirici sürüyor gibi. Yani günlük bunu sürerim. İşte iki saat işte güneş kremi sür, güneş kreminin üstüne fondöten sür vesaire yapmaktansa direkt bunu sürerim. Hem S P F otuz var, günlük koruma için gayet yeterli. Hem de cilt tonunuzu eşitliyor. Çizgi görünümünü azalttığını söyleyemeyeceğim ama cilt tonunu eşitliyor ve birazcık kapatıcılık özelliği var diyebilirim. Sevdim ya. Sevdim. otuz T L fiyatı da iyi. İdeal. Şimdi ben birazcık göz kapaklarımı aydınlatacağım. Bugün böyle kıyafetime uygun pembe bir makyaj yapmak istiyorum. Bayağıdır pembe makyaj yapmadığımı fark ettim. Ve cildimde bir şey söyleyeceğim ya. Gram fondöten sürülmüş gibi bir hava yok şu an. O kadar nötr, o kadar şey ki. Yani. Ay yok, sevdim ben. Kesinlikle sevdim. Bu arada cildim karma. Cildim karma olmasına rağmen çok yağlı bir his yok. Elim yapışmıyor. Böyle yapış yapış değil. Sevdim. Bir pudrayla sabitliyorum cildimi. Pretty'nin pudrasını kullanacağım.
Böyle cildinize çok ağır bir şey kullanmak istemiyorsanız, işte fondöten gibi, gerçekten sizin için iyi olabilir. Eğer çok böyle fondötenleri sevmiyorsanız, kalın ürünleri sevmiyorsanız, daha cilt gibi ürünleri seviyorsanız sizin için iyi olabilir diye düşünüyorum. Öyle. Şimdi elime bu Nivell'in far paletini aldım. Bugün şu iki rengi kullanacağım. Biraz yakınlaşalım. Bugün video öncesinde bandanamı da taktım. Videoya hazır bir şekilde geldim. Bu arada e, bir önceki videomda cildiyeye gideceğimi söylemiştim. Cildiyeye gittim. İlaç verdim. Ve e, bir süre kullandıktan sonra bir video çekmeyi düşünüyorum bu sivilceler hakkında. Eğer etkisini görürsem. Öyle bir video var aklımda ve Beaulis'in yeni koleksiyonu satın aldım. Bugün geldiler. Onunla da bir Beaulis'in yeni koleksiyonu aldı. Videosunu çekeceğim. Çünkü yeni koleksiyonları izlemeyi çok seviyorsunuz. Özellikle Beaulis olunca marka yeni koleksiyonlara çok ilgi duyuyorsunuz. Siz de sevince ben de seviyorum ve almak istiyorum. Aldım. Fiyatları da çok uygundu. Her şeyin yine tabii ki de Beaulis olduğu için zaten uygun. Ve fiyatlar gerçekten uygundu. Şimdi bu pembe rengi alıyorum. Denemedim. Birlikte deneyeceğiz. Böyle bir video geliyor yani yakında. Yakında dediğim diğer hafta gelecek. Zaten genelde çarşamba günü ve pazar günü video atıyorum. Yani hep öyle yapıyorum ama aksaklık çıkar belki atamam diye çok kesinlikle böyle çarşamba ve pazar günü kesinlikle video günüm diye bir iddiam yok ama her zaman öyle atıyorum. Muhtemelen önümüzdeki pazar günü veya çarşamba günü gelir. Bu pembenin pigmenti çok güzel değil mi ya? Rengi pigmenti. Eğer pembe farları seviyorsanız çok seversiniz. Nivell'in bu paleti. İsmi Hanna mıydı? Bu paletin ismi Hanna. Bana hediye göndermişlerdi bu paleti. Alışveriş sırasında. Fiyatı ne kadar hatırlamıyorum ama uygun bir fiyatı var. Pahalı değil. Birazcık tasarım itibariyle de The Balm'a benziyor. Birazcık karıştıracağım. Şu büyük bir fırça alıyorum.
Gözümün şu orta kısmına da bu Revolution'ın <coughs> Visionary paletindeki şu pembe rengi kullanacağım. Direkt parmağıma girişiyorum. Siz beğendiniz mi bu arada C C kremin ciltte duruşunu? Altlara yorum olarak yazın. Sizin fikrinizi merak ediyorum. Ama ben beğendim ya. Gerçekten beğendim. Pek şey de değildim hani. Açıkçası pek umutlu değildim. Çok bir makyaj yapma gibi bir düşüncem yok bugün. Farımı sürdüm. Bir tane birazcık eyeliner sürelim. Bu Drag It değil, Guaitit'i kullanıyorum. Birazcık şöyle eyeliner süreceğim. Uzun bir eyeliner sürdüm. Şimdi maskara kullanacağım. Maskara olarak bu Pastel'in Big and Black maskarasını süreceğim. Beaulis'in kaş kalemiyle kaşlarımı dolduruyorum. Bendeki rengi Ash Brown. Şu kısımlarımı birazcık dolduracağım. Burada bu böyle çabuk günlük bir makyaj olsun. Günlük böyle birazcık fazla pigmentli renkleri seviyorsanız belki pembe birazcık pembe günlük kullanmayabilirsiniz ama ben kullanırdım bu rengi herhalde. Bilmiyorum. Eğer böyle günlük, günlük pembe renkleri seviyorsanız günlük makyaj olsun sizin için. Yanaklarıma bu Nivell'in allığını süreceğim. Çok güzel bir allık. Şöyle büyük bir fırçayla dağınık bir şekilde sürüyorum.
Ama bir yani sürdüğüm C C kremi gerçekten sevdim. Gerçekten sevdim. Siz fikirlerinizi bana söyleyin ama. Siz beğendiniz mi? Kaşlarımı doldurdum ama sabitlemeyi unuttum. Hemen şeffaf kaş maskaramla Wet n Wild'ın kaşlarımı sabitleyeceğim. Şöyle yukarı yukarı tarıyorum. Aydınlatıcı olarak da bu pastelin Moonlight aydınlatıcısını kullanacağım. Çok doğal bir aydınlatıcı. Şu şekilde. Çok doğal günlük bir aydınlatıcı. Son olarak dudağımı dudak kalemiyle çerçeveleyeceğim. Bunun için pastelin iki yüz numaralı dudak kalemini kullanıyorum. Şöyle. İçine de bu Rival de Loop'un on beş numaralı rujunu süreceğim. Şimdi göreceksiniz, mükemmel bir ruj. Şunun güzelliğine bak. Ben bu ruja aşığım. Son olarak ürünlerin bir ciltteki duruşuna bakın. Özellikle C C kremin. Çok beğendim. Hem kapatıcılık özel. Şurada birazcık lekelerim gözüküyor, sivilcelerim gözüküyor ama genel olarak kremden bir C C kreme dönüşmüş bir ürün olarak çok güzel cildimi nemlendirdi ve lekelerimi kapattı, aynı zamanda cilt tonumu eşitledi. Ben çok sevdim. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Umarım siz de sevmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım Bee Beauty'nin bu C C kremini siz de beğenmişsinizdir benim beğendiğim kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.